Bursaspor'da bugün ekranlarından herkese mutlu günler sayın seyirciler. Bursaspor Antalya kampında artık son günleri yaşıyor. Yeşil beyazlı oyuncular şu anda günün tek antrenmanı günü tamamlayacak. Bugün gerçekleştirmiş olduğu antrenmanla birlikte antrenman öncesi Tamer Tuna'nın görüşlerini canlı bir şekilde sizlere aktardık. Tamer Tuna çok önemli konulardan bahsetti. Birazdan Barış Yalım'la birlikte o konular hakkında sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yeşil beyazlı oyuncular şu anda arkamda beşe iki pres çalışması gerçekleştiriyor ve oldukça eğlenceli, neşeli bir ortamın olduğunu sizlere aktarabiliriz. Hasan Ayaroğlu ile özel bir röportaj gerçekleştirdik. O konuyla da alakalı e, o röportajı da sizlere sunacağız. İsmail Yüksek'le röportajımız vardı. Onu da bugün sizlere aktardık. Şu anda e, takım oldukça güzel bir şekilde, eğlenceli bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor ve e, oldukça keyifli bir ortamın olduğunu söyleyelim. Oldukça tatlı bir ortam var şu anda takımda. Ama Tamer Tuna'nın açıklamaları güne adeta bomba gibi e, vurduğunu görüyoruz. Hemen Barış Yalım'la birlikte e, bu süreci, bu durumu, bu anı yorumlayacağız. Akşam da yorumlayacağız ama Barış abi neler söyleyeceksin?
Oktay, teşekkür ederim. Evet, senin de söylediğin gibi az önce teknik direktör Tamer Tuna önemli açıklamalarda bulundu. Saha içi ve saha dışıyla ilgili düşüncelerini bizlere aktardı. Ee, önemli açıklamalarda aslında ben e, basın toplantısının sonuna doğru sorduğum bir soru en kritik sorulardan bir tanesiydi. Transfer tahtası açılsa da açılmasa da e, sezon sonuna kadar Bursaspor'da kalacak mısınız dedim. E, Tamer Tuna buna çok net bir cevap veremedi Oktay. Yani e, transfer tahtasının açılması Tamer Tuna için çok önemli. Verilen sözlerin tutulmadığını, yalanlar içinde kaldığını, geçmiş yönetimden çok fazla bahsetmek istemediğini ama yalanlarla dolu bir dönem yaşadığını bizzat söyledi.
Çok acı değil mi abi bu? Çok acı değil mi?
Oktay çok acı, zaten kendisi de e, geçmişe dönük artık düşünmek istemiyor bazı şeyleri, konuşmak istemiyor. Gelecekle ilgili bizlere de soruyor. Var mı bir haber? E, kongre süreciyle ilgili başkan adayı var mı? Resmi açıklama geldi mi? Kaynak bulundu mu? Zaten çok önemli bir kaynak değil diyor kendisi transfer tahtasının açılması için. E, bununla ilgili çok e, kafalarında soru işareti var. Zaten e, teknik direktör Tamer Tuna dün de söylediğimiz gibi Timsah Park'ta çok önemli, geniş kapsamlı bir basın toplantısı düzenleyecek. O basın toplantısında çok daha önemli, çok daha detaylı bir basın toplantısı olacak. Hatta biz bu e, basın toplantısını gerçekleştirmek için kendisine ricada bulunmuştuk. E, bildiğiniz gibi Antalya'da devam eden bir kamp çalışması var. Bu kamp çalışması ile ilgili camianın kendisinden, e, kendi ağzından bazı sözler duyulmasını istedik ve o da bizi kırmadı. Bu toplantıyı gerçekleştirdi. Tabii ki Cuma günkü basın toplantısında çok daha farklı sorularımız olacak. Kendisinin çok daha farklı cevapları olacak, emin olun. E, tabii ki bununla ilgili bu iki günlük süre üç günlük süre, e, çok çok önemli. Her geçen dakika, her geçen saniye Bursaspor'un aleyhine devam ediyor. Çünkü bir haftalık bir süre kaldı artık, e, yedi gün sonra, e, devre arası transfer dönemi sona erecek. E, bunun, e, sona ermesi demek, e, Bursaspor'un eğer bu döneme kadar da bir somut bir hamle yapamaması demek gerçekten üzücü bir tablonun ortaya çıkması demek olacak. Her ne kadar teknik direktör Tamer Tuna ben bu futbolcularla da, e, savaşırım veya, e, bu futbolcuların da başarısız olacağına inanmıyorum dese de, e, gönlünden tabii ki transfer tahtasının bir an önce açılması gerektiğini, e, görüyoruz, e, söylüyor da. Ve aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum. Bursaspor, e, önemli transferleri de imza attı aslında ama sadece o futbolcuya imza atamıyor. Prosedürde <clears throat> bazı aksaklıklar oluyor. Neden? Çünkü transfer tahtası açık değil. Bu yüzden kaçan çok da futbolcu ol-, oluyor. Hem sportif direktör Deniz Kolgu hem de teknik direktör Tamer Tuna bu konuyla ilgili de gerçekten, e, yakınıyor. Tabii ki futbolcuların güveni de sarsılmış durumda. Özellikle transfer edecek olan futbolculardan bahsediyorum. Hani, e, transfer tahtası açılacak, işte yönetim devam edecek diyorsunuz, yönetim istifa ediyor. İşte şu olacak diyorsunuz, bu yanlış oluyor vesaire derken gerçekten Bursaspor adına, e, sıkıntılı, e, dönemler oluyor maalesef Oktay. Özellikle ben artık kongre sürecinde Bursaspor'un nasıl bir reaksiyon göstereceğini, camianın, Divan Kurulu Başkanı Galip Sakter'in, hala, e, kongre kararı alınmasına rağmen Kulüp Başkanı Hayrettin Gülgüler'in artık Bursaspor'a, e, bir şekilde sahip çıkılması ve özellikle hani bu artık bu şey değil. Birisi gelsin sahip çıksın durumu kalmadı.
Evet, evet, evet.
Artık o birisi öyle birisi gelecek ki masaya yumruğunu vurduğu zaman yer titreyecek. E, kendisini gördüğümüz zaman önümüzü ilikleyeceğiz. Yöneticileri de, e, teknik ekibiyle her şeyle bir saygınlık. Bursaspor Kulübü'nün saygınlığını burada bireysel isimle kullandı. Tamer Tuna da bunun altını çizdi. Bursaspor'u kendi bireysel çıkarları yüzünden arka plana atan insanlar yönetmiş bu kulübü dedi. Bizzat söyledi bunu.
Evet, çok acı değil mi abi? Yani şu anki durumun, e, sezon başına dönelim abi. Sezon başına değil, geçtiğimiz sezon sonuna, kongre öncesine dönelim. Yani bu kadar o umutla girilen bir sezona, bu kadar, e, verilen sözlerin olmasına rağmen bu takımın şu anki hali gerçekten beni çok üzüyor. Tamer Hoca'nın ben, e, gördüğümde yüzünden gerçekten, e, kandırıldık. Hani Türkiye'de bir söz vardır ya abi, kandırıldık derler, dersiniz kurtulursunuz bazı şeylerden. Gerçekten şu anda durum vaziyet ona evrilmiş durumda ve, e, üzülüyorum, kandırıl-, insanlar kandırılmışlar.
Evet.
Yani net olarak verilen sözler tutulmamış. Ve bu sadece bir değil, iki değil, üç değil. Bugün Hasan Ayaroğlu'yla da konuştuk abi. E, muhabbet, röportaj gerçekleştirdik. İzleyenlerimiz onu da görecek. Hasan Ayaroğlu hani, e, kadro dışı olayı kalmıştı, e, olayı olmuştu. Onu sorduğumuzda çok fazla spoiler vermeyelim ama ben de bilmiyorum ki sebebini dedi. Yani
Ya Oktay, e, diyorsun ki futbolcu kandırıldık diyor. Sebebini bilmiyorum diyor.
Evet.
Teknik ekibi soruyorsun kandırıldık diyor.
Kandırıldık.
Taraftarı soruyorsun kandırıldık diyor. Ben Oktay ben de kandırıldım ya.
Herkes
Sen de kandırıldın.
Evet.
Biz resmi ağızdan aldığımız bilgiyi resmi ağızlar yalanladı. Böyle dönem yaşadık biz yani.
Böyle bir şey
O yüzden, ee, çok fazla e, ben hakikaten Geçmiş dönemdeki gibi bir dönem bir daha Bursaspor'un başına gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ama çok fazla sözlerin tutulmadığını ben, e, tabii ki ağır ithamlar kullanan bir sportif direktör gördük. Bir teknik Tamer, Tamer Tuna ne kadar sakin olursa olsun yalancılıkla yalan, yani bu çok ciddi ithamlar.
Evet. Az önce Evet. Evet.
E, biz tabii ki e, yayın anlayışımız, e, basın üslubumuzdan dolayı böyle şeyler söyleyemeyiz. Ama bir gerçek var ki, ki buradan giden futbolcular ve halen mevcut futbolcuların da söylemlerini görüyoruz.
Evet. Yine göre.
E, ortada ciddi yalanlar var, e, ciddi şeyler var.
Yalan var ortada abi. Yalanlar var. Sadece bir tane de değil abi.
Sıkıntılar var diyelim. Yalanlar demeyeyim de hani, e, söylenen sözlerin tutulmaması var.
Evet, sıkıntılar var. Silsile halinde var abi bir de.
Evet, bu yani Bursaspor'un e, artık geçmişi bırakıp, en azından geçmişi bırakıp derken geçmişle ilgili e, tabii ki Bursaspor'un yararına, Bursaspor'un geleceğine ağır darbeler vurulan e, konularla ilgili takibi bırakmaması gerekiyor.
İşin kötüsü bu.
Ama şu vaziyette kongre kararı alınmış ve Bursaspor Kulübü başkanını beklediği sürede şu anda onları konuşmak yeri değil. Artık bir haftalık bir süre kaldı. Transfer tahtası çok kritik. Burada Allah korusun ne teknik direktör kalır ne başkan adayı bulabiliriz. E, futbolcular bir bir buradaki olan güven ortamını görseniz gerçekten mutlu olursunuz. Gerçek, e, hem futbolcular teknik adama hem teknik adamlar futbolculara oldukça güven veriyor. E, neşeli ortam var, sen yayının başında da söylemiştin.
Evet. Evet.
E, bu ortamın bozulmaması için biz kendi adımıza da şehrin dinamikleri eğer bizleri dinliyorsa veya kendilerine aktaracaklar varsa Bursaspor'a bir an önce o kritik hamleyi yapmaları gerekiyor. Kaybedecek zaman yok. E, transfer süresi sona eriyor ki Tamer Tuna sonlara doğru ben transfer yaparsam o da sıkıntı olur mesajını verdi bugün.
Evet.
Bir an önce bu hamleyi yapın. Allah korusun Bursaspor'u çok daha zor günler bekler. Çok daha sıkıntılı günler bekler. Geri, geriye dönüşü olmayan bir yola sokmayın Bursaspor'u.
Evet.
Eğer ki bir niyetiniz varsa şehrin büyükleri, şehrin dinamikleri, şehrin önde gelenlerine sesleniyorum. Bir an önce Bursaspor'a e, bu yönde somut bir adım atın.
Kesinlikle abi, kesinlikle ve şunu da e, net olarak söyledi Sayın Tamer Hoca. E, şehrin büyükleri toplantılar yapıyor ama umarım bu toplantılar e, bir e, sonuca yola çıkarır ve e, Bursaspor kurtulur. Bursaspor'un kurtuluşu bu şekilde olur e, diye yorumda bulundu Tamer Hoca. Değerli e, Bursaspor'da bugün takipçileri, bizler Bursaspor'un yanındayız. Bursaspor'un her zaman e, sizlere en iyi şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Akşam saat sekiz buçukta kamptaki son programımızı gerçekleştireceğiz. Kampta bugün programında günün detaylarını, gelişen olayları, Bursa'da kongre heyecanı nasıl yaşanıyor, kongre ne, neler yaşanıyor şu anda, o bütün gelişmeleri sizlere elimizden geldiğince aktarmaya çalışacağız. Şu anda Antalya'dan aktaracaklarımız bu kadar. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.